Hemen bakıyoruz.
Ay.
Ama yani.
Ay.
Hayda.
Ay.
Row ve Yang arasında yani bu takasla o Celebrity.
Yalnız Celebrity'nin orada ne işi var? Celebrity yakalanmış. Graves'ten yolun sonu geldi. Ashe ultisi. Celebrity birazcık daha ileri gitmeyi başardı. Yang orada ultiyle beraber onlara katıldı. Ama bu noktada Poppy'nin de geldiğini görüyoruz.
Poppy geliyor.
Şimdi sıçrayla beraber orada tutmadı. Arkadan burada tockers gelmiş. Revolta skorunu almayı başardı Row. Yalnız Row'un başı dertte. Row düşecek. Warzone'un üzerinde bitkinlik var. Kızıl Havuz'da şu anda. Meydanda hayallikleri birikmeye başladı. İkinci yük sersemlettiler. Malzahar ultisini kullanıyor. Warzone'u kurtaracak biri var mı?
Haşere!
Böcek!
Aa!
Haşere kurtardı, içlik haşeresi kurtardı derken arka taraftan gelen yaylım ateşi. Tockers bu arada bütün bunlar olurken ultisini hiç kullanmamış. Çok ilginç. Su orada herhangi birini sersemletemiyor. Ve bu savaşın sonunda 3'e 0'lık. 3'e 0 inanılmaz.
Bir Revolt'u almışlardı.
Revolta yapmışlar. Diğerini hayata mı döndü? Tamam. 4 o zaman. Peki.
3'e 0 demiştik. 4'e 1 diyelim.
Yengin sıçrası var. Yengin sıçrası var. INTZ diyor ki biz bu işi şansa bırakmayacağız. Warzone'da her Malzahar'ın şeyine girdim. Bu arada HanYiAn ultisiyle yakalamayı başardı yalnız. Tockers kendi kötü pozisyonda kalabilir. Buraya kadar dedi o noktada Caitlyn ona. Jockster az önce ultisini kullanmıştı. Bard ultisi 3 kişiyi aldı. Row kimi geri yollayacak? Orada bir kişiyi geri yollamayı başardı.
Shen'i yolladı.
Shen geri gitti. Önemli bir hedef geri gitti. Bu arada Mikao'nun canı az ama Row'un da canı az. Revolta'nın da canı oldukça az. Herkesin canı çok az bu pozisyonda ama şimdi Celebrity Revolta skorunu aldı. Yeng'den güzel bir kışkırtma geldi. Arka saflara gidiyor. micaO skoru. Poppy yine kule altına gitti. Ne çok seviyor yahu o kule altını. Orada skoru yine verdi. Warzone'da skoru verecek mi? Kızıl Havuz'a girdi. Çıktığı noktada güzel bir kozmik bağ. Jockster düşecek. Şimdi Yang 3 kişinin arasında kaldı. Warzone can çalabilecek mi? Can çalıyor ama yeterli olmayacak.
Oo!
Ashe'ten görülmeyen ulti en öldürücü ultidir. Bunu da görmüş olduk. İkinci kuleyi alacaklar. Warzone'un üzerinde her şeylerini kullandılar. Şimdilik Kızıl Havuz'da hayatta kalacak ama sonrasında bitkinliği bu arada Row'un üzerinde kullandı.
Hala düşmedi.
Hala düşmedi. Jockster düşecek gibi görünüyor. Üzerinde tutuştur var. Hayır, Jockster da hayatta kalmayı başardı. Yalnız micaO skorunu en azından Row almayı başardı. Revolta diğer nişancıyı alarak cevap veriyor. Bütün bunlar olurken üst koridor kulesini almaya çalışıyor. Bard ultisi sadece bir şampiyona tuttu. Şimdi çıktıkları yerde Revolta'nın üzerine bir sıçra ama Jockster engelledi o noktada Kozmik Bağ. Yollandığı yerden Yang geri geliyor. Warzone'un başı dertte. Warzone düşerse bu takım savaşının kaderi değişebilir. Warzone'dan daha önemli başka bir hedef. Graves düşüyor ve INTZ adına iyi haberler arka arkaya gelmeye devam ediyor. Warzone da kötü pozisyonda kaldı. Poppy de düşecek. Bir anda 3 skor birden alıyorlar. 3'te 3 yapan micaO. Şimdi tockers Row'u yakalamak isteyecek ama ultisini üzerinde kullanmak istemedi.
Row
Hep beraber durmaları lazım. Şimdi Revolta'nın üzerinde Shen ultisi geliyor. Row sıçrasını kullanmak zorunda kaldı. Yenge orada uzaklaştırabilecek mi? Hayır. Poppy ultisini kullanma. Warzone kötü pozisyonda. Kızıl Havuz geldi. Hayatta kalabilecek mi? HanYiAn yolun sonu. Dağınık atış. Row herkesin arasına girdi. Önce gelin beni öldürün dedi. Yenge vurmaları hiçbir şey değiştirmiyor. Yeng'in koruyucu meleği var. İkinci skor aldılar. Üçüncü skor. Dördüncü skor da gelecek. HanYiAn üzerinde zehir de devam ediyor. Celebrity en azından Jockster'ı almak istiyor. Jockster'ı almayı başaramadı.
kendini öldürecek <laughs> Celebrity.
Jockster. Evet, kendini öldürecekti neredeyse.
İçeri zaten ışınlan gelecek ve INTZ bu maçtan da galibiyetle ayrılmayı Başaracak.